Yanımızda adam var. Adamlar var.
Bir takım.
Abi ecellerine girdim.
İki takım.
Farkında değil.
Bu kadar adamı nereye gömeceğiz?
Aynen öyle.
<laughs>
Uuu, deli gibi birisi geldi.
Buraya çık. Abi buraya geldi, buraya geldi. Nasıl?
Biri önde.
Burada, burada, burada. Biri bu evde.
İçeri girdi.
Biri bu evde.
Bu evde. Şuraya da girdi.
Mermim bitti.
Sağ dikkatli ol.
Mermim bitti, mermim bitti. Neyse.
Ortadan bakıyor galiba.
Halledip.
Tamam mı bunlar?
Bura tamam.
Sağa doğru geçiyorum. Dörde atlamışlar. Önümüzde de adam var. Taşa doğru gitti. Geliyor. Dur dur, ses verme, ses verme.
Bomba atayım mı?
Molotof var nerede?
Şu sağ oda gidiyor gidiyor. Çatıya çıktı. Çatıya molotof bomba deneyebiliriz.
Bomba atıyorum.
Bomba da attım.
Molotof salladım. Yanıyor, yanıyor. Biri daha var, biri daha var.
Ulan yedi düşmedi.
Bomba atıyorum.
Gitti gitti.
Yok abi, yıkıldı.
Sade bomba attım, sade bomba attım.
Süper.
Koridordan gelecekler.
Arka geliyor, arka geliyor.
Koridor da geldi.
Arkadan gelen var mı hala?
Arkada ses var beyler. Kaçıyorum.
Bir bakalım ya. Taştan geliyor. Dışarı atlamış. Beyler dışarıdan geliyor.
Şu üste çıkacağım bizim. Bu ne la? Vuruyoruz vuruyoruz bitmiyor ya.
Var mı?
Canı olmayana can, boost olmayana boost atarım.
İlerliyorum içeri doğru. Alan buraya vermedi bile.
İlk indiğimiz yerin oradan atış sesi geliyorlar.
Yo aşağıki evlerden ya. Buralara girmişler.
4x var fazla.
Alırım alırım, kar var. Sadık atsana.
Bıraktım buraya.
Tamam şu aşağıki evlere doğru bakalım hadi. Solda solda.
Önümüzde adam.
Gelebilir devamı. Ya da buradan sağa çıkan tek insan o muydu ki ya?
O da olabilir.
Uzun şarjör falan var mı?
7 kill bende var.
Oo çok iyi. Bende iki tane var lan.
Bende de bir var.
Bende de bir var.
Bir de adam bırakmadık ki.
Ya uzatılmış bulamadım hiç ya.
Yan evde vardı lan.
Gel gel burada var. Saati buraya gel.
Geldi.
Hem de iki tane var.
Uzun hızlı var mı?
Hatta uzun hızlı var abi gel.
Keskin nişancım yok benim ya.
Tamam geliyorum.
Alan da geldi.
Alan geldi.
O alan niye bizi sevmiyor ya?
Ya bootcamp'e hiç göstermeden mi gitsek ya?
Olabilir.
Olabilir.
Şuradan bir deniz aracı bulak öyle gidelim ya.
Uzun hızlı var burada.
Ben fullüm ya.
Bir uzun hızlı da.
Şey dikkatimi çekti sadece. Hileci Velet diye birisi var, sabahtan beri adam vuruyor.
O zaman hilecidir abi.
Acaba. Kırmızı. Şu şeyde ya, üstteki evlerdeler.
Adada.
Bunlarla oyalanmadan alana mı gitsek ya?
Tamam şu adaya bakalım, hızlı ilerleyin. Görüntü yok zaten.
Herifler karşıda. Şurada. Sabit duruyor bir tanesi.
Sıkalım mı?
Vur vur. Ben ilerledim biraz, göremiyorum.
Oha 3 tane yedi düşmedi lan.
Ayrı ayrı durun.
Bootcamp de dolu ya.
Alan düşerse.
Şu ikili de adam var bootcamp'te. Kafadan yedi. Ulan kafadan yedi, adam düşürdü onu ha. Bootcamp dolu, hızlı olun beyler.
Arkada sıkıyor. Arkada sıkıyor.
Gel gel, arabayla gidiyor.
Kapıdan gitti o.
Lan duman çıkıyor gene kaçlar ya. Bootcamp'te de araba var. Beyler hızlı hızlı hızlı.
Sait gittiğimiz yönde de atış var.
Solda bootcamp dolu. Oo 7 düşmediler.
Düştü tamam.
Gel tamam. Tamam o daha yaşamaz Silo. Kar vurdum bir tane daha gel. Şu gemili önümüzden geçti ama şu önde durmuş olabilir. Dikkatli olun. Çünkü gemileri alev aldıydı.
Sait.
Efendim.
Kar mı var hala sende?
Evet evet.
Ucunda ne takılı?
Alev gizleyici.
Drop var burada.
Almışlardır ya.
Sana susturucu vereyim.
Adam burada, adam burada. Sait hemen önümüzde.
Nerede önümüzde?
Suda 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 suda.
Drop mu alıyor? Kaçmıştır. İlerleyin tepeye alın. Bootcamp'ten de adam gelecek ya.
Suda abi.
Lan tüh ya. Drop alan adam suda gitti.
Sait al şunu.
Gel. Yanak dayanağım vardı. İsteyen var mı? Fazla oldu.
Yok.
Karşıya alalım hızlıca. Aslında şu adamın loot'una bakıp geçelim. Bak hileci velet geliyor beyler arkamızda.
Oo. Evet.
Devam abi, devam devam.
Görüntü vermeyelim, sus.
Çok yakın.
Görüntü vermeyelim ama.
Abi çok.
Sıkıyor sıkıyor.
Adam başladı sıkmaya ya.
Bana sıkıyor.
Hile ya. Ya siktir git şerefsizin evladı.
Ya abi.
Sadi ben güvendeyim. Gelebiliyorsun.
Lan amına koduğumun oğlu, beni duyuyor musun? Şerefsiz hileci.
Buggy geliyor.
Hileci şerefsiz.
Adam nerede?
Uçarak gidiyor şerefsize bak ya. Yumruklayın la, yumruklayın şerefsizi.
Düştü.
Yumrukla şerefsizi. Şerefsizin evladı. Ne oldu?
Nerede la o?
Öldü direkt diğerini vurunca.
Yo bana gelmedi kile.
Bana geldi. 10 kilo oldu bende.
Alana alana.
Push herif ya.
Ses var.
Bizimkiler bizimkiler. İlerleyin hadi.
Benim la benim. Yok yok ara.
Yok ya, loot yapmam lazım.
Araba git.
<laughs> Suya düştü. <laughs>
Bana biraz 556 alsana.
Önünüzden çıkacaklar. Çeto hızlı ol Çeto.
Olacağım abi.
Yüzüyor yüzüyor. Sağda çıkacak önden.
Gördüm.
Sağdan çıkacak. Taşın dibinde.
Gördü mü acaba beni?
İlerle ilerle. İlerle, adam alanda.
Ya yeleğim bitik ya.
Alana girin, alana alana.
Sülo Sadi'nin önünde adam var. Yedi bayağı hem de. Sık.
Göremiyorum.
Güzel. Güzel ilerle, alana ilerle.
Şu kulübeye bir yeleğe bakacağım.
Beyler alan yakın size.
O hileci neydi la öyle? Havada vurdum lan adamı.
Lan ben düşürdüm zannettim onu ya.
11 tane kit olmuş.
Ona iyi sıktım ama ha.
9 kişi kalmış.
Ya tam dedim ya gelecek. Gene geldi beni buldu hileci ya.
Ama kolsuzdu var ya. Beni ta köprüde düşürdü. Öldüremedi salak. Sıktı bir sürü.
Bu hileciler niye QB, Z ile falan oynuyor hiç anlamıyorum ha.
Seri silah ya ondandır. Diğerlerine göre tepmesi de az biraz.
Aha.
Atış var.
Abi bir yelek çıkmadı ya.
Köprüde.
Lanet olsun.
Köprüde büyük ihtimal.
Geldi.
Arkalanmayak da tek korkum o ya.
Bence de arkadan kimse gelemez ya. İlerlemeyin ya.
Sağ evlere girilmiş.
Burayı tutun.
Burada bir yerde kalın.
Bu taşları tutalım işte.
Sen de gösterme Sülo. Solunda da adam olabilir.
Tamam.
Karşı adanın çok şansı kalmadı. Köprüyü kullanırlarsa işte köprüdeki de sıkıyordur onlara.
Karşıdan sıkıyorlar.
Köprüde bak adam. Silon görüntüsü var.
Köprüde. Ah. Kaçtı ya.
Ama karşıya bakıyordu. Demek ki sudan gelen var.
Gördüm ama açım çok dar.
Beyler buraya deniz aracı geldi.
Durdu mu?
Durdu şimdi.
Yakın mı?
Öldürdüm.
Tamam.
Tamam, köprüdeki bunlara bakıyordu o zaman. Köprüyü gösterme Sadi. Köprü görüyor burayı.
Tamam.
Evet, solda sıkıyor.
Şimdi alana göre hareket etmeniz lazım.
Köprüden geçiyor.
Durdu bir yerde.
Kutunun arkasında ya.
Köprüde. Geçti.
Kafası gösteriyor ya. Şu mavi araba var ya, onun arkasındaydı. Tam başında köprünün.
Evet.
Solunuzdan bir takım gelecek, tamam mı? 3 kişi büyük olasılıkla.
Aynen.
Bu adam da tek.
Bana sıkıyor.
Orada bak.
Bu iki kişi yalnız.
Taşa doğru gidiyor.
Tek değil.
Süleyman seyfe git.
Köprünün girişinde 3 kişi.
Aynen öyle. Kalabalık.
Sade o yakın taşa gitti adam ya. Sen böyle dur, böyle dur. Yok yok, oraya bakma sen. Soluna bak. Sadık o. Tam taşa kavra. Sen solu kes. O adamlar yaklaşacaklar ya. Önünüzdeki eve kadar girebilirler. Sağınızı görmüyorsunuz çünkü.
Aynen.
Bekleyin bakalım alan nereye verecek.
Alan sizde ve onlarda.
Alanı bize verdi.
Ya benim burada yerim çok kötü.
Onlar da değil. Onlar da değil abi. Buraya gelecekler.
Geliyor geliyor geliyor.
Aşağıdaki taşlarda orada su var. Orayı yüzerek geçmesi lazım. Şu evleri alsanız mı?
Köprüden atladı.
Evleri alsanız mı?
Abi evler de bir sonraki alana sıkıntı.
Be Sülo.
Nerede lan, ben göremiyorum.
7 7 o. Aşağı doğru gidiyor. 275.
Şu aşağıdaki evlere geçin ikiniz.
Evleri alın, evleri alın.
Sadi, Sait, Çeto. Aşağıdaki evlere geçin.
Sadi gel.
Tamam.
Aa, senin adamı soldan tekli adam vurdu bak.
Evet. Bak o da hala aşağıda.
Sağdan geliyor. Gördün mü Sülo? Sağında da var. Bir tanesi de sağında 330 tarafına bak.
Tamam, düştü o bir tanesi.
Ha, o tek olan bence. Sadece sizin oradan adam girdi ha. Önünüzde olabilir.
Gör, duydum, ayak sesini duydum.
Çeto biraz daha sağında.
Alandan gelecek. 240.
Bir ses vermeyin. Adam yürümeyi kesti.
Sülo geldi. Geldi geldi, ses var. Yakın bir tanesi, ona bakma.
Çeto bomba.
Sadi bomba geldi.
Oh be. O beyazlıyı vurdu.
Oha, nasıl ölmedi lan?
Buradaki, oradaki tek Sülo. Sana ses geliyor. Yürüme sesi geliyor Sülo. Oha ya.
Oha ya.
Otomatiği çekti. O alan yiyecek Sülo.
Vallahi.
O alana gider ya. Can yetişmez. Çıktı çıktı sonunda.
Çıkacak çıkacak. Sağındaki de sana sıkıyor. Çok güzel.
Aldım birini.
Hadi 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 hadi. Son bir.
Can topluyorum.
Bir. Helal olsun be.
Aldım.
İşte bu.
11 kill.
Güzeldi. Bende de 3 tane var.
İki de bende.
3 de sadede, 4 de saatte güzel.
4 var bende.
Güzel böyle, tebrikler.